Selam arkadaşlar, selamlar, selamlar, hoş geldiniz, selamlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi izciyim. Tap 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 tip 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 arkadaşlar. Hemen şöyle izcilik konuşmasını da konuşmamı da yaptım. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Oyunumuz başlayacak. üç kişiyiz ama abi. O çıktım arkadaşlar çünkü üç kişiyiz. Baksanıza abi iki kişi gidilir mi yani? Bu ne? Aa, gidiyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle çok çılgın bir story'deyiz arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu abi? Oyun niye düz oldu? Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok çılgın bir story'deyiz. Kemal, ben diyorum ki oh no, burayı geçemeyebiliriz falan. Evimize gitmek için burayı geçmeliyiz diyorum. Tabii ki de geçeceğiz biz burayı abi. Geçemez miyiz? Şimdi burada obi kralı var. Ve geçtik, tamam. Şu paraları da toplayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimiz burası. Aslında bu gerçek hayattan alınmış bir hikaye. Bu adam evini cennet, cennet şelalesine, cel, e, şelalesine taşımak istiyor. Bunun karısı öldü arkadaşlar. Bu adamın adı da Carl. Evine masraftan kurtarıyor arkadaşlar. Kira vermeyecek, su faturası ödemeyecek. O hayat buna güzel. Arkadaşlar hemen şu yukarı şu odaları gezek. Şurada salon var. Selamünaleyküm abi. Şurada televizyonu var. Burada kaptanlık yapamıyor muyuz? Ha, Roblox'luymuş. Tamam, zaten her şey Roblox'lu. Tekrardan merhabalar efendim. Ben Kemal. Ve yukarı kata çıkayım. Aa, çıkamıyoruz. Burada gizli bir şey mi var? Yine kapı çaldı. Şimdi o çocuk gelecek arkadaşlar. Şişko çocuk gelecek. Bakın arkadaşlar bu bizim e, yardım edecek bu çocuk. Bu hikayeyi bilenler bir yoruma yazsın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biraz sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın. Birazcık hastayım. Carl diyor ki senin burada ne işin var çocuk diyor. O diyor ki sana yardım edeceğim falan hep iş. Snipe git buradan diyor. Neden dedi çocuk. Gider misin falan filan konuşuyorlar arkadaşlar. Tamam abi anladık, gitmesini istiyorsun çocuğun. Tamam arkadaşlar ben burayı durdurayım yoksa çok uzun sürecek. Arkadaşlar konuşmaları bitti. Tamam. Şöyle biz bir yukarı çıkabiliriz arkadaşlar. Evi gezin çocuklar. Evlerinize bakın falan dedi. Şurada tuvalet var arkadaşlar. Yatmamızı istiyor arkadaşlar bizden. Yatacağız birazdan. Şimdi evi gezin sonra yatın falan filan bir şeyler dedi. Aa, üst kata çıkamıyoruz. Niye? Hayır, üst kata çıkamıyoruz. Ha. Çıktık.
Şurada da para var bu arada. Alıyoruz paramızı da. Burada misafir odası falan var. Bir yatayım arkadaşlar. Aa, yatamıyoruz. Yatamıyorum abi. Uykum geldi, yatmak istiyorum. Aa, çocuğa bak, çekmeceyi açıp açıp kapatıyor. Aa, bu adamlar niye geldi ya buraya? Ev kontrol mü yapacağınız ne? Carll amca kapıyı açtı. Selamun aleyküm amca diyor. Ne var diyor. Good morning. Niye geldi? Abi ben size mister Carl are you go? Hadi gidelim dedi. Ever bir. Arkadaşlar şimdi hem hikayemiz başlıyor arkadaşlar. Adamlar dedi masrafım var falan filan. Bu da şimdi bize diyecek ki hadi çocuklar bu evi uçuracağız dedi. Yani diyecek arkadaşlar şimdi altı nasıl. Neyse arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar şimdi evi uçuracağız arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü bu hikaye öyle bir hikaye. Carll amca hadi. Şiş, ne diyor? Şişirebildiğiniz kadar balon şişirin mi diyor acaba? Galiba bu think phones thanks. Bir şeyler diyor arkadaşlar. Ben de o kadar çok anlamıyorum. Size yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Find helium tanks. He, helyum gazlarını bulmamızı istiyor arkadaşlar. Tamam. Bir tane şuradaydı. E, ana çocuk aldı ya. Ha, ben alacaktım o helyum gazını. Neyse. Teşekkür ederim. Şimdi şişirebildiğimiz kadar balon şişirmeliyiz diyor. Helyum gazıyla arkadaşlar balon şişireceğiz. otuz beş tane. Tamam arkadaşlar şişirip hemen buradayım. Arkadaşlar yukarı bakın ya. Çok güzel olmamış bu, baksanıza. Şimdi uçacağız arkadaşlar. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz beş tane. Hadi otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Tamam. Şimdi arkadaşlar hazır mıyız? Gidiyoruz arkadaşlar. Terk ediyoruz buraları. Elektrik faturasından, su faturasından kurtuluyoruz. Şaka şaka arkadaşlar. Bu kadının bir tane kocası, karısı vardı. O da o da dedi ki karısına, sen ölürsen dedi ben bu evimi cennet şelalesine taşıyacağım dedi. Acaba taşıyabilecek mi? Havadayız arkadaşlar. Aa, o çocuk gelmedi mi ya? Burada bir tane çocuk vardı. Bakın arkadaşlar şimdi gösterir o çocuğu da. Normalde o çocuğun da burada olması gerekti de o şişko vardı ya, şişko. Dombilik. Her gün çiğ köfte yiyor herhalde, anlamadım. Döner mi yiyor, çiğ köfte mi? Neredesin çocuk? Normalde arkadaşlar bakın tam şurada olması gerek. Oyun göstermiyor. Birazdan gösterir herhalde. Çünkü hikaye böyle diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Elimizi ayağımızı yıkayalım ya. Arkadaşlar o Aa, ne oldu? Aa, bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kapı çaldı ve o çocuk burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Az önce oyun göstermiyordu. Russell arkadaşlar bu çocuğun adı. Diyor ki senin burada ne işin var çocuk diyor. Sana yardım etmeye geldim falan filan diyor. Sizinle beraber geleceğim diyor. Size bu yolculukta yardım etmem gerektiğini biliyorum diyor. Yaşlı adam da içeri gel falan dedi. İyi kalpli yaşlı amca ya. Selamünaleyküm. Çocuk ne yapıyorsun? Merhaba. Bu çocuğun boynu yaksa ya. Sebze meyve ya biraz. Kafasını sallıyor arkadaşlar çocuk. Arkadaşlar buradan aşağı atlasam ne olur? Ölürüm değil mi? Ya atlayasım var ya. Vallahi ama atlamayacağım arkadaşlar. Emeklerimiz boşa gider. Arkadaşlar bu arada oyunun sonunu size gösteremezsem kusura bakmayın. Yani ölebilirim falan, öyle bir şeyler olabilir. Carll amca, Carll amca hadi. Ben diyorum ki hadi uyuyalım falan diyorum. Uykum geldi diyorum. Bu ne? Bir tane yemek seç diyor. Ben hamburgeri seçtim arkadaşlar. Nam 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 arkadaşlar. Karnım acıkmıştı. Oh be. Vallahi doydum. Nam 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 diye ses geliyor. Oh be vallahi doydum ha. Pizza. Arkadaşlar keşke pizzayı seçseydim. Hamburgeri seçtim. Hadi ya gidelim artık. Thank you, teşekkür ederim diyorum. Hmm. Tabloya koymuşlar arkadaşlar buraya bir tane. Bu adam bir tane karısı vardı. Allah rahmet eylesin, öldü. Arkadaşlar uykum geldi. Uyuyasım var ya. Vallahi. Gerçekte de uykum var, oyunda da uykum var. Her yerde uykum var arkadaşlar. Ne sorarsan sorun uykum var. Yatağınıza gidin mi diyor. Galiba öyle bir şeyler dedi ha. Anlamadım. Arkadaşlar oyunda akşam oldu. Kit late falan filan bir şeyler diyor. Ne diyorsun Carll amca? Adana'ya gidek mi şarkısı çalak bence. Ne diyor ya bu adam? He. Tamam arkadaşlar. Diyormuş ki yataklarınıza gidin. Zıbarın diyormuş arkadaşlar. Zıbarın diyor. Zıbarın. Arkadaşlar şimdi horpişleyeceğiz. Horpiş. Horpiş.
Arkadaşlar son beş saniye kaldı, ne olacağını bilmiyorum. Zaten ayakta kalsaydık büyük ihtimal canımız azalırdı ya da ölürdük. Başa atardı bizi oyun. Allah! Ay uyusana. dört saat sonra falan dedi. Ne oluyor dört saat sonra? Evi canavar mı basıyor? Ha? Bebekler mi basıyor evi? Ne oluyor abi? Fırtınaya mı? Ha hatırladım arkadaşlar, çok büyük bir fırtınaya giriyorduk. Evet. Şimdi yandık abi. Şimdi yandık. Abi şuna bak be. Ki sen son hepsi. Çocuklar uyanın, yardımınıza ihtiyacım var falan diyor. Ben uyuyorum ha. Carll amca bay bay Carll amca. Uy, uykum var benim. Abi ne oluyor? Abi. Abi. Balon mu şişireceğiz Carll amca? Carll amca. Lan sen hala uyuyor musun? Kalksana şişko. Uykum mu var? Uykum var herhalde. Arkadaşlar bize oyun saniye veriyor. Kapıyı kapatın falan diyor. Ya arkadaşlar oyunda bir tek ben mi kaldım? Ya Allah'ım ya Rabbi. Ya yardım etseniz arkadaş. Şimdi öleceğiz sizin yüzünüzden. Ha bunlar başka yerden topluyormuş. Çocukların günahını aldık boş boş. Arkadaşlar korkuyorum. Korkuyorum abi. Arkadaşlar son on üç saniyemiz kaldı. Ben de burada boş boş duruyorum. Arkadaşlar ya kaybedeceğiz. Çok kötü. Heh, tamam attık arkadaşlar bütün yükleri. iki, bir, sıfır tamam. Kurtulduk arkadaşlar. Ne büyük ihtimal kurtulduk. Arkadaşlar kurtulamamışız. Arkadaşlar ölüyoruz. Ya yüksek bir yere çıkmalıydım. Hayır. Öldük arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Devam etmek için Robux lazım. Benim de Robux'um yok. Kusura bakmayın. Arkadaşlar oyunun sonunu size gösteremesem de şöyle oluyor arkadaşlar. Bu adam evini cennet şelalesine taşıyor. E, o oyun da burada bitiyor. Yani böyleydi. Size gösteremedim ama kusura bakmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.